kırk dokuzuncu Bölüm Doğal Element. Birkaç dakika boyunca Sunny sadece yere yattı, yüzüne yağan yağmura izin verdi. Arada bir, gökyüzünde bir şimşek çaktı, her şeyi kör edici bir ışıkla kapladı. Onun dışında her yer neredeyse tamamen karanlıktı. Onun özelliği olmasaydı, yakında dinlenen Nefis ve Kessi'nin şekillerini ayırt etmekte zorlanırdı. Ancak bir süre sonra içinde huzursuzluk hissetti. Bir şeyler yanlış gidiyordu. Sunny kaşlarını çattı. Bu his neden geliyordu anlamaya çalıştı. Sonunda anladı ki bu onun gölgesiydi. Bir şeye dikkat çekmeye çalışıyordu. Lütfen sadece dinlenmeme izin ver, sadece dinlenmek istiyorum. O kadar yorgundu ki hiçbir şey yapacak hali yoktu. Hem bedeni hem zihni tükenmişti. Ama gölge çok ısrarcıydı, kararlıydı. En sonunda Sunny homurdandı ve yüzüstü yattığı yerden dönerek yavaşça ayağa kalktı. Nefis başını çevirdi ve ona baktı. Ne var? Sunny suratını buruşturdu. Henüz bilmiyorum, bir şey yanlış hissediyorum. Cassie ürperdi ve Nefis'e yaklaştı. Gölgesinin uyarısını takip ederek Sunny çevresindeki tehlikenin izini aradı. Görüşüyle bile yerinde olmayan bir şey göremedi. Kayalıkların üst kısmı fırtınalı denizin çok üstündeydi, küçük bir ada oluşturarak. Yüzeyi engebeli ve düzensizdi, birkaç sivri çıkıntı görüş hattını kırıyordu. Grup ile en yakın çıkıntı arasında geniş bir boşluk vardı. Bu alan rastgele gibi görünen toprak yığınları ve yüksek kaya parçalarıyla doluydu. Nefis kalktı ve kılıcını çağırdı. Bir şey görebiliyor musun? Sunny kaşlarını çattı. Pek sayılmaz. Tam o anda başka bir şimşek çaktı. Küçük adayı anlık olarak aydınlattı. Gözleri büyüdü. Etraflarını saran yüksek kayalar kocaman ve düzensiz şekillerdeydi. Siyah renkte ve kıpırdamıyorlardı. İşte bu yüzden Sunny ilk bakışta onların ne olduğunu fark etmemişti. Çevrelerinde leş kargaları sessizce yerde yatıyordu. Sunny dona kaldı, aniden dehşete kapıldı. Boynundaki tüyler diken diken oldu. Bir, iki, üç, panikten sayamıyordu, dişlerini sıktı. Yedi. Hayır, sekiz tane vardı. Bu üç insanın bu kayalıklarda karanlık denizden korunmayı düşünmekte tek olmadığını gösteriyordu. O titredi. Bu kayalıklar tam bir ölüm tuzağıydı. Yüzündeki ifadeyi fark eden Nefis gerildi. Sunny, o yavaşça kafasını çevirdi ve fısıldadı. Konuşma, kımıldama, sadece olduğun yerde kal. Sebebini sormadan talimatlarını izledi ama yüzünde sessiz bir soru belirdi. Cassie de aynı şekildeydi. Sunny gözlerini kapadı ve derin bir nefes alarak panikleyen zihnini sakinleştirmeye çalıştı. Umutsuz durumlar yoktu. Her problemin çözümü vardı. Sadece onu bulması gerekiyordu.
Leş kargaları henüz saldırmamıştı. Belki uyuyorlardı ya da sabırla fırtınanın geçmesini bekliyorlardı. Daha korkunç yaratıkları çekmekten korkup kıpırdamamaya çalışıyorlardı. Belki de insanları fark etmemişlerdi. Sonuçta bu yaratıkların ne kadar iyi görebileceği bilinmiyordu. Karanlıkta görebiliyorlar mıydı? Muhtemelen hayır ya da en azından onun kadar iyi değil. Hala umut vardı. Sunny gözlerini açtı ve küçük adaya tekrar baktı. Ama bu sefer bakış açısı farklıydı. Derin karanlığı, seslerin çoğunu boğan fırtına gürültüsünü, leş kargaları arasındaki büyük mesafeyi gördü. Burası onun bölgesiydi. Cinayet gölgesi için tam uygundu. Sessiz bir suikastçı olmayı hayal etmemiş miydi? İşte fırsatı. Sadece her adımı kusursuz atmalıydı. Karanlıkta sürünmeli, düşmanı uyarmadan saldırmalı, hepsini tek isabetle öldürmeli. Tekrar et, tekrar et. Güçlerini ve zayıflıklarını zaten biliyordu. Geriye sadece pratik yapmak kalıyordu. Ve hata yapsa bile destek alacak başka yollar vardı. Eko ve Nefis onun imdadına koşabilirdi eğer tehlikeye düşerse. Evet, bu işe yarayabilir, yaramalıydı. Sunny, Changing Star ve Cassie'ye baktı. Bunu ben hallederim. Onlar tepki vermeden önce sanki gölgelerin içine karıştı gitti. Karanlığın örtüsü altında Sunny ilerledi. Adımları yumuşak ve ölçülüydü, nefesi kontrollüydü. Keşfedilme ihtimalini asgariye indirmek için saldırı sırasını hızlıca belirledi ve ilk hedefine yöneldi. Sürüden en uzak olan iri bir leş kargası. Gölgelerde saklanmış, Sunny aniden sakin ve odaklanmış hissediyordu. Nihayet doğal elementindeymiş gibi. Devasa leş kargası silüeti yaklaştıkça yavaşladı ve hedefinin etrafında dolandı. Canavar hareket etmedi, yaklaşıyor olan tehdidin farkında değildi. Sunny nefesini tuttu ve saldırıya hazırlandı. Tek şansı vardı. Doğru yap. Bu düşünceyle sessizce ileri atıldı. Bir, iki. Sunny zıpladı ve canavarın kabuğuna kolayca kondu. Azur Blade hali hazırda elindeydi. Çeliği kararmıştı. Bir an sonra bıçağı leş kargasının sırtındaki zayıf noktaya sapladı, kabuğu deldi ve beynini yok etti. Kırılan kabuğun sessiz çatırdaması yağmurun sesiyle hızlıca yutuldu. İş bitmişti. Sunny kalbinde bir zafer duygusu hissetti ama hemen bastırdı. Kutlama zamanı değildi. Karanlıkta hala yedi hedef onu bekliyordu. Kılıcını geri çekti ve leş kargasının cesedinden atladı. Sonra Sunny kaşlarını çattı. Neden büyü sessizdi? Ölümünü ya da gölge parçalarının emilimini ilan etmemişti. Tüylerinin diken diken olduğunu hissedip döndü ve leş kargasına baktı. İlk başta canavarın hala hayatta olduğundan korktu ama öyle değildi. Olduğundan daha ölüydü. Ancak daha yakından bakınca Sunny daha önce fark etmediği bir şey gördü ve gördüğünde yüzü soldu.